Painless Night Glue. yirmi beş adet Painless, elli günlük tedavi süreci. Ürün içeriği: Kore kırmızı ginseng, deniz kabuklarından elde edilen glukosamin, damar ve organ temizliğinin asıl maddesi olan saponin, beyin sağlığı için en önemli madde olan gümüş iyonları, transdermal dalga teknolojisi. Painless ürününün faydaları: Depresyonu önler, sağlıklı kan hücresi üretimine yardımcı olur, zihni sakinleştirir, vücut sıvılarını yeniler, dalak fonksiyonlarını düzenler, solunum hastalıklarını önler, vücuttaki şişlikleri önler, kan dolaşımını sağlıklı bir şekilde düzenler, bağışıklık sistemini güçlendirir, doğru enerjiyi verir ve dayanıklılığı artırır. Ayrıca baş ağrısı ve migren, kas ve eklem ağrıları, bel ve boyun ağrıları, fıtık ve benzeri hastalıkların düzeltilmesinde yardımcı olur. Painless Night Glue hakkında daha fazla bilgi öğrenmek isterseniz YouTube kanalımızdan daha detaylı videomuzu izleyebilirsiniz.